Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Feyza Ceylan. T Y T için matematik, problemler ve geometri adına kaynak önerisinde bulunmuştum. Şimdi sıra fende. Bu videoda fen için hem kaynak önerisinde bulunacağım hem de ders ders nasıl çalıştığıma kısaca değineceğim. Hazırsak başlayalım. Evet, T Y T fene genel anlamda ne zaman ve nasıl çalıştım? Ben on birinci sınıfın yazında bir çalışma yürüttüm. Hatta sağlamlaştırmak adına bu çalışmamı Ekim'e kadar sürdürdüm arkadaşlar. Ee, şöyle yapıyordum, e, konu çalışmasını yaptıktan sonra ortalama dört kaynaktan soru çözümü şeklinde devam ediyordum. E, tabii bunda e, kolay orta zor sıralamasına dikkat ediyordum. Ardından bir zaman geçtikten sonra konularım bitti, e, üzerinden de zaman geçti. Ben e, tekrardan e, bir soru bankası alıp e, onu üç dört günde bitirerek hızlı bir tekrar yapmış oluyor. Hem de e, hızımı artırıyordum. Bence eğer deneme netleriniz bir yerde kalıyorsa, böyle bir full yapamıyorum diyorsanız e, bir zaman geçtikten sonra soru bankası çözmeniz ve bunu kısa bir sürede bitirmeniz sizler için çok faydalı olacaktır. Ayrıyeten branş denemeleri de e, hız açısından faydalı oluyor. Tabii ki branş denemeleri bu her şey o ek soru bankası bittikten sonra bence çok daha faydalı oluyor. Çünkü eğer konu eksikleriniz kaldıysa, bazı yerlerde takıldığınız e, şeyler varsa bence bu branş denemeleriyle çok fazla açığa çıkmıyor. Bunun yerine dediğim gibi e, soru bankası çözmeniz çok daha faydalı olacaktır. Evet, ilk olarak fizikle başlayalım. Arkadaşlar fizik için nasıl çalışmalıyız, ben nasıl çalıştım, bunun hakkında bir video çektim. Açıklamalar kısmından bu videoya ulaşabilirsiniz. Onun dışında değinmek istediğim, ben genel olarak fiziğe yıl boyunca çalışmayı sürdürdüm. Çünkü bu biraz fiziğin zorluğundan, biraz da benim fiziği sevmemden kaynaklanıyordu. Ee, bu yüzden çözdüğüm kaynak sayısı biraz fazla olabilir. Lütfen bu sizi korkutmasın. Ee, siz e, hani benim kadar e, çözmek zorunda değilsiniz. Fakat dediğim gibi fiziği sevmem biraz daha üzerinde durmamda etkili oldu. Kaynaklara geçecek olursam ilk olarak temel seviyeyle başlayacağım. Açıkçası ben temelden alan e, kitaplar çözmedim. Daha çok kolay orta seviyeyle başladım. E, ama sizler yorumlarda belirttiğiniz için hocalarıma da danışarak sizlere kaynak önerisinde bulunmak istedim. E, bunun için önereceğim kitaplar e, Aktif Fizik e, Soru Bankası ve Antrenmanlarla Fiziği. Eğer e, temeliniz yoksa sıfırdan başlayacaksanız önerebilirim arkadaşlar. Ben ise daha çok kolay orta düzeyde bir kaynak kullanmıştım. E, o da Karaağaç Yayınları'nın Fizik Başlangıç Fasikülleri. E, bence eğer temeliniz varsa ama üzerine koymak istiyorsanız, yani e, temeliniz var fakat sorunun tamamını da böyle net bir şekilde çözemiyorsanız, bazı eksikleriniz olduğunu biliyorsanız rahatlıkla kullanabilirsiniz. Benim açımdan öyleydi. Hani fizikte dokuz ve onda e, aşağı yukarı bir çalışma yürütmüştüm fakat bazı eksiklerim vardı. E, bunun için de dediğim gibi kolay bir kaynak tercih ettim. E, içerisinde yeni nesil sorular da var. Kolay orta zor sıralaması şeklinde de testleri devam ediyor. E, bence diğer kaynaklar için de alıştırma niteliğinde bir kitap. Kolay orta seviye kaynaklara geçecek olursam soru bankası olarak ilk olarak Kafa Dengini önereceğim.
Ben mavi olanını kullanmıştım arkadaşlar. Turuncu olan kitabı da kullanabilirsiniz. E, mavi orta zor düzey olarak geçiyor fakat bence eğer biraz fizik biliyorsanız çok da sizi zorlamayacaktır. E, konuyu öğrendikten sonra geçiş yapmak için bence ideal bir kitap. Pekiştirmek için. Soruları da genel anlamda Ö S Y M'ye yakın fakat tam olarak yakalamış diyemem. E, ama eğer e, konu çalışmasından sonra bir kaynak kullanmak istiyorsanız rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Bir diğer kaynağımız ise Eğitim Vadisi'nin Modüler Soru Bankası. Kolay, orta, zor her seviyeden bol miktarda soru olduğu için bence ciddi anlamda pratiğinizi geliştiriyor. Ee, kolay bir kaynaktan sonra veya ilk olarak da tercih edebileceğiniz bir kitap. Ee, içerisindeki yeni nesil sorular çok fazla Ö S Y M tarzında değil fakat bence e, daha üst düzey, biraz daha Ö S Y M tarzına geçmek için e, çözülebilecek bir kitap. Orta seviye için önereceğim kaynaklar ilk olarak Toprak Yayınları. Bence içerisinde güzel yeni nesil sorular var. Ö S Y M tarzını kendi çerçevesinde e, güzelce yerleştirmiş. E, çok fazla bilinmiyor fakat benim e, severek çözdüğüm bir kitap. E, diğer orta zor seviye kaynaklara geçmek için ve yeni nesil sorular için ideal. üç dört beş yayınları e, bence fizik için mutlaka almanız, çözmeniz gereken bir kitap. E, Ö S Y M tarzını yakalamış diyeceğim bir kaynak. E, açıkçası soruları çok zor değil fakat e, öncesinde daha klasik sorular içeren bir kaynak çözmeniz e, bu kitaptan daha fazla yararlanmanızı sağlayacaktır. Ben genel anlamda e, sorularını beğenmiştim. E, hatta sorular biraz büyük olduğu için bence çözmesi de eğlenceli oluyor. E, sayfaları rahatlıkla geçebiliyorsunuz bu sayede. Palme T Y T Fizik Soru Bankası. E, soruları biraz daha yeni nesilden ziyade eski nesile kayıyor. Fakat ben bir tane bu tür bir kaynak çözmenizi öneririm. Kavramları işlevsel halleriyle öğrenmeniz de önemli. Çünkü Ö S Y M ne kadar e, yorum sorusu sorsa da bence o yorum sorularındaki kavramların e, nasıl kullanıldığını bilmeniz de gerekiyor. Ben kendim yeni nesil sorularda kendimi geliştirmek adına e, bu tür bir kaynak çözmüştüm. O da Palme olmuştu. E, ben faydasını gördüm. Sizlerin de faydalanabileceğini düşünüyorum. Orta zor seviyeye geçecek olursak ilk olarak önereceğim kitap Karaağaç Yayınları'nın Fizik Soru Bankası. Bence içerisinde çok güzel yorum soruları var. Eğer fizikte işlem yapmak istemiyor, sadece yorum sorularıyla ilgilenmek istiyorsanız rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Bilgi Sarmalı Fizik Soru Bankası. Ee, soruları Ö S Y M'nin biraz daha üstünde fakat bence ayarını da kaçırmamış. Ee, orta zor seviye için ideal bir kaynak. Evet, gelelim fizik için son soru bankamıza. Benim de çözdüğüm son kitap Nihat Bilgin'in T Y T A Y T Fizik Soru Bankası. E, bence bu kitap genel anlamda orta seviye sorulardan oluşuyor. E, hatta sorular Ö S Y M düzeyinde de diyebilirim. Ben e, bu kitabı çözerken sorular sınavdan mı geliyor falan diye düşünmüştüm. E, internette çok fazla bilgi kirliliği var. Bunun için söylüyorum. Şöyle zor, böyle zor diye. E, aslında sadece konu sonlarındaki testler biraz zor. E, bazı sorularda böyle ne yapmam gerektiğine bile karar veremiyordum. Çok fazla zorlamış e, yazarımız.
Ee, ama bence böyle soruları da görmek gerekiyor. Çünkü Ö S Y M sınavlarda bir veya iki tane bu tür e, sınav anında ne yapacağınıza karar veremediğiniz soru sorabiliyor. Her şeye hazırlıklı olmak lazım. Bence Nihat Bilgin'le güzel bir kapanış yapabilirsiniz. Fizikten sonra gelelim kimyaya. Kimya için önereceğim kaynaklar e, genel olarak orta seviyede olacak. Ben her ne kadar kendi tarzları olsa da benzer seviyede olduklarını düşünüyorum. E, bu yüzden de belli bir seviye ayrımı yapmadım. E, sadece kaynak önerilerinde bulunacağım. Tabii kimya böyle kolay deyip de geçmeyelim. Gerçekten çeldirici soruları da var. Vur deyince öldürebiliyor bazen. E, dikkat etmek lazım diyeyim. İlk olarak konu anlatımından bahsedeceğim. Bence konu anlatımı için tek bir kitap yeterli. O da ders kitabı. Ben konuları ders kitabından çalışmıştım ve yeterli ve faydalı olduğunu düşünüyorum. E, fakat farklı bir kaynaktan çalışmak istiyorsanız e, Çap'ın ve Aydın'ın kimya fasiküllerini önerebilirim. Soru bankasına geçecek olursak Eğitim Vadisi'nin Modüler Soru Bankası, Hız Yayınları, Palme Kimya Soru Bankası, Bilgi Sarmal, Orbital'in Kimya Soru Bankası, Toprak Yayınları ve son olarak da Aydın'ın Soru Bankası'nı önerebilirim. Ben açıkçası Aydın zor diye almıştım fakat dediğim gibi genel olarak hepsi neredeyse birbiriyle aynı seviyede. Soru kaliteleri güzel ve bu kitapların da aşağı yukarı Ö S Y M'nin tarzını yakaladığını düşünüyorum. Biyolojiye geçecek olursam kolay bir kaynakla başlamakla beraber genel olarak orta seviye kaynakları tercih ettim. Artı olarak orta zor seviye kaynaklarla da son rötuşları yaptım diyebilirim. E, bu orta zor seviye kitaplarda eğer ayrıntılar yerindeyse gerçekten çok faydalı olabiliyor. Yoksa da bizi biraz boğuyor yani. E, bence buna dikkat etmek gerekiyor. Sizler için önereceğim kitaplar da genel anlamda bu şekilde. İlk olarak biyolojiye sıfırdan başlayanlar için iki tane kitap önerisinde bulunacağım. Bunlar Aktif Biyoloji ve Paraf'ın Adım Adım Biyoloji Soru Bankası. E, bu kitapları sıfırdan başlıyorsanız rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Ben konu anlatımı için ders kitabını ve Palme'nin dokuz ve onuncu sınıf konu anlatımını kullanmıştım. Bence her ikisi de güzel yararlanabileceğiniz kitaplar. Palme bazen ayrıntılara yer verebiliyor fakat ben bu ayrıntıların yerinde olduğunu düşünüyorum. Konuyu güzelce kavramanızı sağlıyor ve konu anlatımı için ideal bir kitap. Konu kısmından soruya geçmeden önce değinmek istediğim bir nokta var. O da sorudan da konu öğrenilebileceği. Şöyle ki bir soruda diyor ki lizozomun ürettiği sindirim enzimleri. Sindirim enzimleri lizozomda üretilmez fakat salgılaması genel anlamda e, bu periyotta gerçekleştiği için hemen tik atıyoruz. O T Y T'nin verdiği süre heyecanıyla. Eğer bu e, yaptığımız yanlışı not almazsak bir daha karşımıza çıktığında yine hızlı bir şekilde okuyarak tik atacağız. Eğer bunları not alır ve belli aralıklarla tekrar ederseniz sorudan da konu öğrenmiş olursunuz. Gelelim soru bankasına. Kolay orta seviye için önereceğim kitap Biyotik'in Soru Bankası. Bence e, bu seviyeyi güzel yakalamış, konu çalışmasından sonra rahatlıkla çözülebilecek bir kitap. Sorular gerçekten akıp gidiyor. Böyle kolay dediğime de bakmayın, bence genel prensibi yakalamış. Orta seviyeye geçecek olursam ilk olarak önereceğim Eğitim Vadisi'nin Modüler Soru Bankası.
Bahsettiğim gibi ben bu kaynağı her e, derste çözdüm. Gerçekten içerisinde fazla soru olması ve kolay orta zor sıralamasını çok güzel bir şekilde yapmış olması benim diğer kaynaklara geçmemde de bana büyük katkı sağlamıştı. Sizlere de bu kaynağı tavsiye ederim. Orta seviye için önereceğim bir diğer kaynak Toprak Yayınları'nın Soru Bankası. Toprak Yayınları çok fazla bilinmese de bence gerçekten güzel soruları var. Özellikle biyoloji için yeni nesil soru ayrımını ve kendine has sorularını güzel oluşturmuş. Ben severek çözdüm, sizlere de öneririm. Orta zor seviyeye gelecek olursam ilk olarak önereceğim kitap Palme. Palme'nin biyolojide hatta fende bir adı var malum ve bence genel anlamda hak ediyor. Soruları güzel, detaylara güzel değinmiş. Ee, aslında sorular genel anlamda orta seviyede fakat dediğim gibi detaylara inen ya da çeldirici soruları gerçekten güzel. Ee, bence biyoloji için mutlaka çözmeniz gereken bir kitap. Palme'den sonra önereceğim kaynak ise Fen Bilimlerinin Biyoloji Soru Bankası olacak. Bence hem Palme hem de Fen Bilimleri e, biyoloji için mutlaka çözülmesi gereken kitaplardan biri. Çözdüğüm kaynaklara ek olarak Paraf'ın Biyoloji Soru Kütüphanesi'ni de önermek istiyorum. Bu kitabı hocam önermişti fakat ben e, yeterince soru çözdüğüm için bu kitaba başlamamıştım. E, fakat sizler eğer orta zor seviye bir kitap istiyorsanız rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, genel anlamda çözdüğüm ve önerdiğim kaynaklar bu şekildeydi. Ben açıkçası soru çözümünden ilerleyen bir öğrenciydim. Tabii ki de konu kısmını es geçmeden. Bu yüzden bu çözdüğüm kaynaklar sizi korkutmasın. Herkesin dur dediği yer farklı olabiliyor. Dediğim gibi soru çözmeyi sevdiğim için de soru bankası üzerinden ilerliyordum. Evet, umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Ders ders halletmeye kaynak önerileriyle birlikte devam edeceğiz. Diğer videolarıma kanalımdan veya açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.